Türkiye Demiryolu Sanayi'nin kilometre taşı, Tülomsaş. Eskişehir'de bin sekiz yüz doksan dört yılında Anadolu-Bağdat Demiryolu hattının inşası sırasında kurulan Tülomsaş, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne bağlı ortaklığı olan bir kamu kuruluşudur. İlk Türk otomobili devrimi, yine ilk Türk buharlı lokomotifi Karakurt'u üreten Tülomsaş, yüz yirmi yıllık tecrübesiyle dünden bugüne Türk sanayisinin teknolojik gelişimiyle ekonomiye yüksek katma değer sağlayan faaliyetleri sonucu istihdamı arttırmak için üretiyor, ürettikçe büyüyor. yedi üretim fabrikası, dokuz teknik ve idari birime sahip, beş yüz bin metrekare tesisi, bin beş yüz nitelikli personeli ve geniş tezgah parkıyla hizmet veren Tülomsaş, almış olduğu kalite belgeleri ve sertifikalarla üretimini dünya standartlarına taşımıştır. iki bin üç iki bin on iki yılları arasında lokomotif üretiminde yüzde yüz yirmi altı, vagon üretiminde de yüzde yüz otuz dört artış sağlayarak cirosunu son on yılda üç katına çıkarmış ve yüz doksan üç milyon Türk lirasıyla ülke ekonomisine önemli bir katkı sağlamıştır. Etkin ve güvenilir iş ortaklığıyla iki bin üçteki mevcut müşteri sayısını ikiden yirmi beşe yükselten Tülomsaş, Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika pazarlarında yıllık yüz elli milyon dolarlık ekonomik katkı hedeflemiş, ayrıca Amerika, Tayland, Fransa, Irak, İran gibi ülkelere ihracat gerçekleştirerek Türkiye sınırlarını aşmıştır. Her geçen gün gelişen üretim faaliyetleriyle demiryolu araç sektörünü yedi ana ürün konsepti olarak yeniden tanımlamış, ülke ekonomisine katkı sağlayacak hedefleriyle Ar-Ge faaliyetleri kapsamında milli lokomotif dizaynını gerçekleştirmiştir. Artan büyüme trendleriyle son on yılda yerlileştirme faaliyetleri kapsamında ülke ekonomisine iki yüz milyon Türk lirası katkı sağlamış, yan sanayi geliştirme projesiyle iki bin on iki yılı sonunda Eskişehir'deki iş gücünü beş bin, yurt genelinde on beş bin kişiye yükselterek istihdama yönelik insan gücüne de iş ve aş sağlamıştır.
Üretim faaliyetlerinde en iyi teknolojinin çevreyi en az kirleten olduğu bilinciyle yarının doğasını bugünden korumayı ilke edinen Tülomsaş, tanımlanmış her türlü sanayi ve benzeri atığının kaynağında ayrıştırılması, azaltılması, çevre yönetmeliklerine uygun koşullarda depolanması ve lisanslı firmalara teslimini büyük bir titizlikle hayata geçiriyor. Bu duyarlılığıyla oluşturduğu yeşil sahalara her yıl yeni alanlar ekleyerek çeşitli kurum ve kuruluşlara örnek oluyor. Çevreye saygı ilkesiyle teknoloji ve yenilik üreten lider kuruluş. Tülomsaş.